Orijinal yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan polinomlarla alakalı soru çözeceğim. Şu 2x'i ve 1'i sol tarafa atıyorum. 2x ve 1 sol tarafa işaret değiştirerek geçer. Px polinomun eksi 2x eksi 1 büyük eşittir 0 olur. Şu ifademiz sıfırdan büyük eşit ise px polinomu da ikinci dereceden bir fonksiyon olduğuna göre şu ifademiz bir tam karedir. A çarpı x eksi r'nin karesi biçiminde bir tam karedir. Px eksi 2x eksi 1 a çarpı x eksi r'nin karesi biçiminde bir tam karedir. Eksi 2x'i ve eksi 1'i sağ tarafa atıyorum. Buradan px polinomu a çarpı x eksi r'nin karesi artı 2x artı 1. P1'i 3 olarak vermiş. X gördüğüm yere 1 yazarsam şu ifademiz 3 oldu. P1'in 3 olması için a çarpı x eksi r'nin karesi 0 olmalı. X yerine 1 yazmıştım. A çarpı 1 eksi r'nin karesinin 0 olması için r'nin 1 olması lazım. O halde px polinomu a çarpı x eksi 1'in karesi artı 2x artı 1 oldu. P2'yi 8 olarak vermiş. Buradan a'yı bulacağız. X gördüğüm yere 2 yazarsam P2'yi bulurum. 2'den 1 çıktı 1. 1'in karesi 1. 1 çarpı a. A. 2 kere 2 4. 1 daha 5. P2 8'e eşitti. Buradan A 3 olur. A'yı da yerine yazarsam bu defa Px polinomu A gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 çarpı x eksi R'yi 1 bulmuştum. X eksi 1'in karesi artı 2x artı 1. Bizden P eksi 1 isteniyor. O halde x gördüğüm yere eksi 1 yazdığımda P eksi 1'i bulurum. P eksi 1 eksi 1 eksi 1 eksi 2 eksi 2'nin karesi 4. 4 çarpı 3 12. 2 çarpı eksi 1 eksi 2 bir daha eksi 1. 12'den 1 çıktı 11. Demek ki P eksi 1 11'e eşitmiş.